Tekrar merhaba.
Anahtarı değiştirmem gerekiyor sanırım. Her evden çıkıp eve geri geldiğimde sizi burada bulmak zorunda mıyım?
Bu ne?
Bir dakika geri döner misin? Mine Hanım zarfını unutmuş.
Evet. Somer'den hamileyim. Karnımda sizin torununuzu taşıyorum.
Bu saçmalığa derhal bir son vereceksin.
Çok geç Rüçhan Hanım. Bu çocuk doğacak. O çok heves ettiğiniz torununuzu ben vereceğim kucağınıza. O değil. Sürpriz. Türkan.
Ne işi var Türkan'ın burada?
Postanede karşılaştık bugün. Bir kahve içtik beraber.
Sakın içeri alma. Aç kapıyı ve onu göndermenin bir yolunu bul.
Türkan?
Arabada bu zarfı unutmuşsunuz, getireyim dedim.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu size de.
Ne demek? İyi günler.
İyi günler.
Bunu seninle sonra konuşacağız. Hazırlan, çıkıyoruz.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Kolundan tutup sürüklemeyeyim istersen. Kendi doktoruma götüreceğim. Eğer bu çocuk Somer'dense her şeyini bilmek istiyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.